Merhaba sevgili arkadaşlar. YDT öncesi bilinmesi gereken kelimelerde bugün part 15'teyiz. Birinci kelimemizle hemen başlıyorum. İlk kelimemiz ascend arkadaşlar. Ascend yükselmek, artmak anlamına geliyor. Hem sayının yükselmesi hem bir şeyi yukarıya kaldırmak anlamında, hatta tahta çıkmak anlamında bile ascend kelimesini kullanabiliyoruz. Anlamı oldukça geniş. Örnek cümleye bakalım hemen. The number of illiterate people in the country is ascending dediğimizde ülkedeki cahil insanların sayısı artıyor derken sayı artmak anlamında ascend kelimesini kullanabiliyoruz. Artmak, azalmak anlamına gelen kelimelerin oldukça fazla eş anlamlısı var. O yüzden fazlaca eş anlamlı getirdim bugün sizlere. Aralarında bazılarında ufak tefek farklar olabilir kullanım yerleri ama çoğunlukla yükselmek, artmak anlamına gelen kelimeler birbirinin yerine kullanıyorlar. Increase, escalate, go up, arise gibi kelimeler ascend gibi fark olmadan kullanılıyor. Mount, soar, swell ve scale kelimelerini de yine kullanabiliyoruz. Swell'i şişmek anlamı da var ekstradan mesela. İşte bir yere çarptık, kolumuz şişti derken de kullanabiliyoruz. Scale'ın ölçü anlamı da var ekstradan ama genel olarak hepsinin artmak, yükselmek anlamında ascend gibi kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci kelimemize geçiyorum. Consolidate. Consolidate güçlendirmek, sağlamlaştırmak demek. Hem gerçekten duvara bir şeyler yaparak güçlendirmek anlamında da kullanabiliriz. Hem de kelime dağarcığımızı geliştirmek, güçlendirmek anlamında mecazi olarak da kullanabiliyoruz. Örnek cümlemizde one can consolidate their vocabulary by reading a lot dediğinde çok okuyarak kişi kelime dağarcığını geliştirebilir, güçlendirebilir derken consolidate'i kullanabiliriz. İnşaat anlamında da dediğim gibi güçlendirmek olarak da gerçek anlamıyla karşımıza çıkar. Eş anlamlarına bakacak olursak da fortify, reinforce ve strengthen kelimeleri yine hem mecazi olarak hem de gerçek anlamıyla güçlendirmek anlamında kullanabiliriz. Üçüncü kelimemiz vague. Vague belli belirsiz, net olmayan anlamına gelir. Hatta vague memory diye bir ifademiz vardır. Bir şeyleri tam net hatırlayamadığımız zaman kullandığımız bir ifadedir. Veya işte olacakların hani belli belirsiz olması anlamında da kullanılabilir. Hemen örnek cümlemize bakalım. The instructions in this book is quite vague demiş. Bu kitaptaki yönlendirmeler oldukça belirsiz derken yani net, açık olmadığı anlamında kullanmışız arkadaşlar. Eş anlamlarına bakacak olursak da ambiguous ve unclear kelimelerini yine belli belirsiz, vague anlamında kullanabiliyoruz. Dördüncü kelimemiz illustrate. Illustrate de çoğunlukla aslında bizim sorularda göstermek, tasvir etmek anlamında kullanılıyor. İşte parçada gösterilir veya işte tabloda gösterildiği gibi ifadelerde de kullanabiliriz. Gerçek anlamıyla bir çizim yapmak, resim yapmak anlamında da illustrate'i kullanabiliyoruz arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. The chart illustrates this year's figures dediğinde işte tablo bu yılın rakamlarını gösteriyor derken illustrate'i de kullanabiliriz. Eş anlamlarına bakacak olursak da demonstrate, exemplify ve indicate kelimeleri yine göstermek anlamıyla bizim sorularda sıkça karşımıza çıkıyor.
Serinin son kelimesi bugün threshold arkadaşlar. Threshold da eşik demektir. Bildiğiniz gerçek anlamıyla kapının eşiği olarak da threshold kelimesini kullanıyoruz. Ama bir eşik noktasına geldik. İşte şunu yapmanın eşiğindeyim derken de yine threshold'u kullanabiliyorum. Örnek cümlemize bakalım. <clears throat> He insisted not taking medicine until he reached his threshold of pain. Kendi acı eşiğine varana kadar ilaç almayı reddetti veya işte almamayı da ısrar etti derken threshold'u kullanabiliyorum. Dediğim gibi ama kapı eşiği için de aynı kelimeyi kullanıyoruz. Eş anlamlarına bakacak olursak da brink, verge ve edge kelimelerini kullanabilirim ama bunlar kapı eşiği anlamında kullanılmıyor. Hatta şu tarz ifadelerle görebiliriz. On the brink of, on the edge of veya on the verge of şeklinde bir şeyi yapmanın eşiğinde. Örneğin on the brink of extinction diye bir ifademiz vardır. Yok olmanın eşiğinde, yani artık nesli tükenmek üzere derken bir hayvan türü için kullanabiliriz. Bitki türü için de kullanabiliriz. Ama threshold'u gerçek anlamıyla farklı şekilde de kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, part 15'imizin kelimeleri bu şekildeydi. Her zamanki gibi kelimeleri bol bol tekrar etmenizi ve reading parçalarıyla desteklemenizi tavsiye ediyorum. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın.